Merhaba arkadaşlar. En son Ajax ile post işlemimizi gerçekleştirmiştik. Daha doğrusu evet, Ajax ile ilgili olan tarafımızı tamamlamıştık. Şimdi ürün kaydetmeden önce renk ekleme formu ve beden ekleme formunu hemen şu yan tarafına yerleştirelim. Ondan sonra işlemlerimize devam edelim. Bunun için hemen page'in içerisindeki ürünlerin içerisine gelip burada ürünler formumuzun üzerinde bulunan Cool SM6'dan burayı daraltıp tamamını kopyalayıp alıyorum arkadaşlar. Şu alttaki result div'inden şimdilik kurtulabiliriz. Ona pek bir gerek yok. Kaydettikten sonra burada yan yana iki tane ürünler, yani yeni ürün ekle formumuz olacak. Tabii biz buna renk ekle diyeceğiz. Yeni renk ekle. Yeni renk ekle dedikten sonra buraya color form diyebiliriz. Bu color formumuz için arkadaşlar sadece bir input bir de statü alanı için bir select box olması yeterli. Ürün adı değil, renk adı olacak. Color desc diyebiliriz buraya. ID'sini de ve name'ini de değiştirerek. Şuraya renk adı girinizle uğraşmak istemiyorum. Direkt sildim. Bundan sonra arkadaşlar şöyle başlayıp statü alanına kadar olan bütün inputların hepsini temizliyorum. Siliyorum yani. Bu silme işlemini gerçekleştirdikten sonra şurada statü alanım aynı şekilde kalabilir. Bunlar da şimdilik aynı şekilde kalabilir. Bunu kaydedip gelip sayfamı kontrol ediyorum. Evet, yeni renk ekleme ile ilgili yeniyi kaldıralım orada. Yeni hoşuma gitmedi. Renk ekleme alanımız burası. Renk verisini gireceğiz ve burada aktif veyahut da pasif durumunu gireceğiz. Kaydet diyeceğiz. Verimiz gidecek. Şu anda bastığımızda normal bir şekilde post işlemi gerçekleştiriyor. Biz bunu birazdan toparlayacağız. Hemen bu renk formumuzu şu divinden alıp şu alt tarafına bir daha yapıştırıyorum arkadaşlar. Renk değil de bu sefer beden ekle olacak. Buraya size desc diyelim. Pardon, size form olacak bu.
Formumuzun name'i ve ID'si size form. Şurada beden diyeceğiz. Color değil de size desc olacak. Buraları değiştirdikten sonra statü alanımız aynı şekilde kalabilir. Burayı da kaydedip gelip sayfayı yenilediğimizde bir de beden alanımız, formumuz gayet güzel bir şekilde oluştu. Bu da normal bir post edilecektir. Şu istersek şu arkalarındaki renklendirmeleri değiştirebilirsiniz. Yine tamamen sizin isteğinize bağlı. İşte bedende burada header'dı. Buna işte ne olabilir? Teal denilebilir. Renk formunun olduğu yere işte info değil de navy diyebilirsiniz. Gibi gibi. Sayfayı yeniledim. 3 tane farklı formum oluştu. Şimdi arkadaşlar <clears throat> template PHP'nin içerisine gelip footer'a geldiğimizde bu product form için yapmış olduğumuz bu Ajax işlemini kopyalayıp şurada sadece ID'sini değiştirerek bu diğer formlarda da kullanabiliriz. Nedir bu? Color formumuz vardı. Şuradaki ve şuradaki ID'yi değiştirmemiz yeterli. Aynısını kopyaladım. Bir daha yapıştırdım. Ve geldim, dedim ki kardeş benim bir de size formum var. Bu size formum için de bunu yerleştirdim ve kaydete bastım. Sayfamı yeniledikten sonra bu alanları post etmek istediğimde gördüğünüz gibi veriler düzgün bir şekilde post oluyor. Size için ve color alanı için. Tabii şunlar aktif ve pasif olarak yazı gelmemesi gerekir. Ürünler deyip şurada statü alanında bunlara value değeri verelim. Çünkü veri tabanımızda 1 ve 2 şeklinde tutuyoruz biz aktif ve pasifi. Şurada option alanlarını aldım, kopyaladım. Şurada color için de aynısını yaptım. Hatta ürünler için de muhtemelen aynısı vardır. Şurada ürünlerimi genişlettim. Statü alanıma geldim. Bu alanımı da yine 1 ve 2 olacak şekilde ayarladım. HTML yapımı düzelttim, kontrol ettim ve geldim sayfamı yeniledim. Beyaz dedim, kaydettim. Beyaz statüsü 1. Beyaz dedim, kaydettim. Beyaz statüsü 2. Pasif. Düzgün bir şekilde çalıştı. Buraya da işte 40 numara dedim. Statüsü 1 veyahut da statüsü 2 olacak şekilde verilerim düzgün bir şekilde post ediliyor arkadaşlar. Şimdi HTML ile ilgili buradaki yapıyı tamamladık. Bu dersimiz bu kadar olsun. Bir sonraki dersimizde renkleri veri tabanına ekleyeceğiz. Bedeni veri tabanına ekleyeceğiz. Şu alanlarımızı veri tabanından inşallah çekeceğiz ve ilk ürünümüzü içeriye post edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.